Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer Minecraft oynayacağız. En son sürüm. Neyse, kolay olsun. Kapalı olsun. Başlıyorum. En son sürüm diye biliyorum bu. Öyle söyleyeyim. Lan ne oluyor? Neyse biz ağaç kıracağız şimdi. Bu arada bu benim. Merhabalar. İlk önce ağaç kıracağız. Kırılmadı lan bu.
Ergün de beni değişti. Tamam.
Neyse. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Öyle söyleyeyim. Bu ne? Çıkalım oraya anne, haberin olsun.
Tamam ben açarım onu. Alo.
Allah.
Ha yok, kapanmış, ben de fark etmedim de.
Anne bu arada video çekiyorum da. Burada konuşursak. Neyse bir şey olmaz. Devam edelim.
O yemeyen çocuğu zorla yedir ama yiyen çocuğun da elinden alamaz zaten. E tamam, midesi bulanıyor işte, yiyesi gelmiyor, ne yapsın ki? Gever gever oyalar onu. Öyle oyalar.
Neyse kıralım biraz daha.
Tamam.
Hoppa.
Tamam, yutamaz işte. Bizim Ergün de aynı.
Minecraft'ın temeli ağaç kırmaktır arkadaşlar.
Bizim Ergün hala çıkarıyor. Hala çıkarıyor hala. Hala çıkarıyor. Yutamayacağım diyor. Midemi bulandırıyor diyor. Bak kaç ay geçti üstünden.
Hoppa.
Şu taraflara doğru mu gitsek ya?
Hayır, öyle zararı yok onların.
Hadi bakalım. Mehmet takalım.
Ya onlar zaten günlük kullanım için uygun. Yani günlük kullanımda ya ilaç değil ya. Etkisi tabii ki yok öyle. Yani ilaç, ha, o- onu diyecektim. Yani ilaçla doğrudan bir şey o zaten çok şey yapmaz. Yani anında bir etki tabii ki etmeyecek. Sadece hani biraz daha toparlar mı adına şey yapıyorsun. Günlük kullanım için. Yani çok da şey karnım ağrıdı vereyim hadi.
Kes kes kes. Ağaç yeterince kaldı mı lan acaba?
Hoppa.
Allah'ını seversen telefonun çektiği yok ya.
Al tavuk.
Alo.
Vahşet.
He söyle.
Kazma var. Koyun, inek var bende. Bu ne ya?
Ya dediğim gibi öyle şey olmuyor. Yani bu bu şekilde devam ediyor ama biraz zor evet geçmesi. Hani normal, evet gerçekten şey o biraz zor atlatması onu.
Neyse hadi evimizi yapalım.
Ha geçer bu böyle devam eder. Bir süre daha devam eder bu şekilde. Tabii eder daha.
Hoppa. Kare ev yapıyorum.
Büyük ihtimalle.
Bu da buraya kapı yapsak çok da olmaz gibi be.
Ya da çok uzun sürmeyecekse işin. Yani biraz hmm, biraz toparlar gibi olursa yanında götür diyecektim de. Hmm. Dediğin gibi ya ara şöyle çocuğum zaten hani rahatsız. Benim çok bekleme gibi bir şansım yok. Ya öyle söyleyeceğim.
Da yapayım da.
Ya genelde bir hafta diyorlar. Ne öyle de olur. He. He öyle de diyebilirsin aynen. En azından biraz toparlanır.
Hoppa.
Ama kimi insan öyle yani çok önemsemiyor hastalığı da.
Bunu nereye biz?
Bulaşıcıysa da gelmezler ama. Ya bulaşıcı olduğu için de gelmeyebilirler, bilmiyorum. Yani çünkü evde çoluk çocuk var, bulaşırsa işte hep şeye giderler.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Araya giderler.
Hoşçakalın ve bay bay.